Selam arkadaşlar. Beyza'nın kötülüklerinden bıktık. Beyza'nın yalanları ortaya çıksın, Beyza yaptıklarının bedelini ödesin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Derya ve Yonca'nın bir an önce Beyza'nın yalanı ile ilgili her şeyi anlatmaları gerekir. Yoksa Beyza'dan kurtulmak mümkün olmayacak. Kötülük cadısı Beyza ve psikopat babası Nusret amaçlarına ulaşmak için her kötülüğü yapıyor. Beyza, Cihan ile Hançer'in arasını bozmak için babası ile yine kötülük peşindedir. Nusret, Cemil'i Cihan ve Hançer'e karşı kışkırtacak. Cemil, Hançer ile Cihan'ı bir araya geldiğini duyunca çok öfkelendi. Hançer, Cihan'dan uzaklaşmak için uydurduğu yalanı sürdürecek. Cihan bu yalana inanmayacak ama kafası yine de karışacak. Hançer'in Melih'ten yardım istemesi ve Hançer ile bir araya gelmesi yanlış anlaşmalara neden olabilir. Zaten Cihan Melih'i fırsatçı olarak suçlamıştı. Cihan onları bir arada görürse Cihan'ın kafasındaki şüphe büyüyecektir. Cihan, Hançer'in gitmesini engellemek için çok uğraşacak. Hançer ise Cihan'dan uzak duracaktır. Beyza, Hançer'in hamile olduğunu henüz öğrenmedi. Beyza bunu öğrendiğinde Hançer ve bebeği tehlikede olacak. Beyza, Hançer ile Cihan'ın tekrar bir araya gelmesini engelle- engellemek için yeni planlar yapacaktır. Şimdilik Cihan ile Hançer'in bir araya gelmesi için tek engel Hançer olacak. Beyza o kadar kötülük yaptı, hala Hançer, Beyza ve Beyza'nın kucağındaki bebeği düşünüyor. Hançer bu saptırık hallerinden çıkmadığı sürece hep kaybedecektir. Hançer artık gerçekleri öğrensin, Hançer Cihan tekrar evlensin. Sizler de Hançer ve Cihan için güzel kalbinizi yoruma bırakmayı unutmayın lütfen.